Kastamonu Üniversitesi eski Genel Sekreteri Muhittin Sağlam iki bin on iki yılında evine giderken öldürülmüştü. Faili meçhul kalan cinayetten on yıl sonra olayla ilgili ilk sanık hakim karşısına çıktı. O sanık iki bin on altıda FETÖ operasyonunda yakalanan Metin Tekin'di. Onu fail yapansa şifreli çantasında bulunan boş kovanla Sağlam'ı öldüren silahın eşleşmesiydi.
Kastamonu Üniversitesi eski Genel Sekreteri Muhittin Sağlam iki bin on iki yılının Aralık ayında oturduğu Safalan Caddesi'nde silahlı saldırı sonucu öldürüldü. Uzun süre faili meçhul kaldı. Ta ki yirmi beş Temmuz iki bin on altı tarihinde FETÖ P D Y soruşturması çerçevesinde Murat Tekin adlı şüphelinin evine yapılan baskına kadar. Evde yapılan aramada şifreli çanta içerisinde çok sayıda boş mermi kovanı ele geçirildi. Balistik incelemesi yapılan kovanlardan birisinin Sağlam cinayetinde kullanılan silahla eşleştiği tespit edildi.
Ayaklarınıza gelmesin. Beyefendi ayağınıza gelmesin.
Bunun üzerine Murat Tekin hakkında kasten öldürme suçundan Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nce dava açıldı. Tekin hakkında açılan dava cinayetten yaklaşık on yıl sonra görülmeye başlandı. Tutuksuz yargılanan Tekin duruşmada yaptığı savunmada kendisine kumpas kurulduğunu ileri sürdü. Öldürülen babası Muhittin Sağlam için iki bin on dokuz yılında imza kampanyası başlatan Seyfettin Sağlamsa duruşma sonrasında açıklama yaptı.
on yıl sonra dava açıldı. Bundan sonra bakacağız. E, gelecek ne gösterecek. Onu bakacağız. Faillerinin bulunmasını istiyoruz. E, ne his, e, hissettiğim şu an stres halinde hissediyorum kendimi. İyi hissetmiyorum.
Mahkeme heyeti davadaki eksiklerin giderilmesi için duruşmayı yirmi yedi Nisan tarihine erteledi.